Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 2K'ya kasıyorum. Part 1 yapacağız. 2K'ya kasana kadar full part 1 yapacağız. Hem böyle olacağız. Şimdi ilk etkinlik ne olsun? Savaş arenasına gidelim. Verelim hazırımızı. Ama Colt seçeceğim. Savaş arenasında Dynamike olmaz. O geçenki maç Dynamike'da oynayışım oynamam çok kötüydü. O yüzden bu sefer daha iyi bir de bir seviye Dynamike oynamışım. Ondan dolayı az hasar vermişim ve iyi öldürememişim. Neyse, şimdi başladık. Adam şeyini attı. Ben normale girmeyecektim. Bir işe yarasın diye girdim. Oha. Unuttum haberlerini öyle yaptım ya. Uf, tamam gitti. Ben gülüyorum. Hayır ya, canım azken yakalandım var ya. Arkadaşlar, pardon, konuşmamı özür dilerim. Hadi bakalım. Çok zorlanacağım. Bunlar çok iyi oynuyor. Her zaman dünkü videolarda her savaş arenasında kazanmıştık. Burada onu yapamıyoruz işte. Burada onu yapamıyorum. Burada tek çekiyorum videoyu. Geçen kızım.
Biz de onun kanalına sahip. Arkadaşım da vardı işte, arkadaşımın kanalım birlikte. Tam ben onu öldürürüm, o beni öldürdü. Çok az kaldı ya. Ha, galiba öldüreceğim de o. Biraz olmuyor. He, bizimkini korumuyorlar lan bunlar. Hayır, hayır, hayır. Acil. Yardım lazım. Yok edin Kaiju'yu, yok edin. Kaiju'yu yok ettik. Tamamdır. Bu iş artık bizde. Fullledik resmen hepimiz. Sadece 8 bit azmış. 8 bit fullen hemen. Hayır, ölmeyeyim, ölmeyeyim. Ölmeyeyim. Kaiju'yu öldürsünler. İşte bu. İlkini kazandık.
Bayağı iyi geldi lan. Abi geçenki videolarda Ender geliyor. Evet, güzel güzel Angelo geliyordu. Efsane geliyordu şimdi. İkili geliyor. Açıyoruz. Ne geliyor? Şimdi arkadaşlar açılması biraz uzun sürdü. Şimdi savaş topu. Edgar seçmek istiyorum. 11 seviye oldu. Ben yaptım günlük hediyelerden. Hiper de gelecek yarın günlük hediye. Edgar'da bir 1000 kupaya kasma videosu belki gelir. Ama çok uzun sürer ya. Ama isterseniz gelir. İstemezseniz niye yapayım? Haydi. Al. Al şunu. Alsana topu ya. Tamam. İşte bu. Bir gol daha mı olsun? Gel pası. Gel ya. Gel abi. Atmazsan böyle olur. İkimiz söyleriz. Bizimki de ölecek sanırsın o. Aynen öldü işte. Basmasın lan. Çok iyi çalım. Uf, çok iyi atıyordum. Attı. Bir şey yapamadı ama yanlışlıkla attı. Dynamike. Bayağı bir elmas kapmaca oynamıyoruz. Hiç oynayalım. Sıcak bölge oynadık. Fakat oynadık. Düello oynamadık hiç. Arkadaşımla çektim. İşte böyle.
Evet, işte bu. Ne oldu lan? Ağlamayacağınız. Bir sorun yaşandı. İkinci öldüm ben. Sorun değil ha. Başka bir şey. Evet, başladı bile. Hadi arkadaşlar, kuş var. Televizyon sesini kapatacağım. Kuştan ses keser şey. Özür dilerim. Hadi. Hayır. Oha, beni nasıl öldürdü? Oha. Beni nasıl öldürdü ya? Tamam. Bizimki hepsini aldı. Ha, ben sizi öldürdüm böyle işte. Bu. Nakavtlarda kapatıyoruz her zaman. Ama bu sefer biraz etkinlik oynadık. Neyse hadi oynayalım. Şeli oynayacağım tabii ki de. Kuşlar sessiz olun ya. Çok iyi kaçtım. Kaçamadım mı? Ölmedim yani sonra ölmedim. Ha, hayır, ben onu almıştım. Ne ben aldım ve böyle de böylece bitiriyoruz videoyu. Akşam bir video daha gelebilir arkadaşlar. Arkadaş hesaplaşma. Oynamam lazım çünkü her gün yüz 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 kupa kasayım sizin önünüzde öyle olur.
Hadi bakalım, direkt çallara girdik. Şöyle seçmişim de. Şöyle zaten buraya iyi gidiyor. Bak. Boş boş vuruyor ama illa tutturuyor. Hadi bakalım. Yük almıyor ama yük. Alanlar benim kurbanım olacak. Of. Bitmiş. Hemen bitirdim mi? Görev de yaptım bir sürü. Buradan da 1200 kupa oluyoruz. 300 bin, 500 bin, 600 bin, 700 1800, 1900, 2000 gidiyor. Kutumuzu açalım. Kuşlar sessiz olun. Burada iki kuş var. Ondan sonra kuşlar. Ve görüşürüz.